Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Miraç'ın YouTube hesabını nasıl açtığını, nasıl açmayı düşündüğünü açıklayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi benim YouTube hesabımı açmayı düşüneceğiz.
Düşündük ya, <laughs> açtık arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Prenses Kardeşler kanalı. Ben bir YouTube hesabı açtım. beş tane abonem oldu. Yeni açtım. Miraç'a söyledim, gösterdim. O da dedi ki ben benim neden bir YouTube hesabım yok dedi. Ve ben de Miraç'ı kırmayıp hemen ona bir yeni YouTube hesabı açtım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Miraç'ın yaramazlıkları diye bir YouTube hesabı arkadaşlar. Bu arada siz şu anda videoları sade diye düşünüyorsanız hiç sade değil arkadaşlar.
Evet.
Bilirsiniz Miraç'ın çok feci videoları da gelecek. Kışkırtma gelecek. Ondan sonra saklambaç gelecek.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar suda boğma, cezalı taş, kağıt, makas gelecek arkadaşlar. Daha onlar var arkadaşlar yani ama sizin isteklerinize göre eğer yorumlar açıksa arkadaşlar yorumların açık olduğu bir videoya yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Çok mutlu oluruz. Bu arada sen de söyle kanalımıza
Evet. Evet arkadaşlar. Benim kanalımı açmayı çok mutluyum şu an. Suna Nehir'e teşekkür ediyorum kanalımı açtığı için. Şu an bayağı bir video çekeceğiz. Kışkırtma, sonra taş kağıt makas, suda boğulma.
cezalı suda boğma.
Onları çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şimdi kendimi tanıtma, kanalımı açma videomu çekiyorum arkadaşlar.
Çekti bile onu yani arkadaşlar. Şimdi size sadece diyor ki kendi kişilik özelliklerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar Miraç böyle neden YouTube hesabı açtı biliyor musunuz arkadaşlar? Bilirsin herkes topluma ünlü olmayı sevmez. Ama Miraç böyle ünlü olmayı, çok bilindik olmayı çok seviyor. O yüzden arkadaşlar bir YouTube hesabı açtık ona. O yüzden de
O yüzden de ben
sizinle olduk arkadaşlar. Sizi çok seviyor Miraç. Yani eminim ki siz de Miraç'ı çok seviyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar, ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.